Karpuz ekimi çok oldu. Karpuzlardan zaten e, belki duymuşsunuzdur. Şu anda sıfır otuz kuruşlara, sıfır elli kuruşlara karpuz sattık. Onların da çoğunda parası kime alınıyor, kime alınmıyor, kim adamlar kaçıyor. Yani rezillik bir durum. Karpuz çok kötü başladı. E, kötü başladı, sonunda kötü gitti. Şu anda da kötü yani.
Ne kadardan açıldı mesela? En yüksek kaç liraydı?
Dekar, dekar birkaç tarla dekarı on beş yirmi bin liraya satıldı. Ondan sonra e, yani şöyle söyleyeyim sana, tarlada kilosu yedi yüz kuruşa satıldı. Ondan sonra bir daha fiyatlar hep geri geldi. E, başından sonuna aşağı yukarı sıfır elli kuruş, sıfır bir kuruş oralarda gitti. Bir siyah karpuz,
Ya, yani yetmiş kuruşa başladı. En yüksek yetmiş kuruştan başladı.
evet evet.
otuz kuruşa kadar düştü.
Bir siyah karpuz e, beş lira, beş T L'leri falan gördü. üç T L, beş T L arasında e, satışlar oldu. Onun haricinde bizim ektiğimiz, yıllardan beri ektiğimiz alaca karpuzlar şu anda ekiminde çok bol olmasından kaynaklı.